Farklı ülkelerdeki sahilleri hayal ediyorum. İncecik kumları henüz yeni elenmişçesine. Uçsuz bucaksız mavilikleri, balıkların özgürce yaşadığı. Tanımadığım insanları, bitkileri, hayvanları düşünüyorum. Canın yabancısı mı olur? Ama merak işte. Tebessümlerini, en coşkulu kahkahalarını uzun uzun hayal ediyorum. Oysa ki anlıyorum yüreğimi. Herkes mutluluktan konuşsun istiyor. Kucaklasın tüm dünyayı en saf haliyle. Kim bilir, belki bir gün. Umut bu ya.